Eski, terk edilmiş malikaneyi kimse ziyaret etmeye cesaret edemezdi. Kasaba halkı oradan gelen garip fısıltıları duyduğunu söylüyordu. Ancak genç gazeteci Emre bu söylentilerin ardındaki gerçeği öğrenmek için içeri girmeye karar verdi. Kapıyı açtığında içeriye yoğun bir çürümüş ahşap kokusu yayıldı. Merdivenler gıcırdıyordu. Duvarlarda eski portreler gözlerini takip ediyormuş gibi hissediliyordu. Emre el fenerini yakarak ilerledi. Derken üst kattaki odalardan birinin kapısının aralık olduğunu fark etti. Kapıyı iterek açtığında içeride eski bir çalışma masası ve yerde dağılmış gazete kupürleri vardı. Hepsi aynı başlığı taşıyordu. Gazeteci Emre, gizemli malikane vakasını araştırırken kayboldu. Bir an için dona kaldı. Tam geri dönmek isterken ensesinde soğuk bir nefes hissetti. Bir fısıltı yankılandı. Sırlarını öğrenen herkes burada kalır. Ve ışıklar söndü.